İlk kez takıyorum. Hmm, sıktı. Tık diye bir ses geldi, oturdu. E, ufak bir baskı hissediyorsunuz dişlerinizde. E, bir iki gün konuşma belki peltekleşebilir, ondan sonra alışılıyor. Herhangi bir ağrısızlığı yok şu anda. Bakalım başlangıç birinci gün. İlk saatler nasıl geçecek? Ufak ufak noktalar var. Bunlar hiç belli bile değil. Kötü bir his değil. Gayet de normal. Hemen alışıyor dudak. Dudağı kesmiyor. Ee, hiç belli bile olmuyor. Attachment'larımızı yaptık. Birinci plaktan başlayacağız. Nasıl kullanılacağını göstereceğim. Bir kere benimki yedi plaklık bir paket, express paket. yedi hafta sürecek. Öyle planlıyorum. Ee, gün gün paylaşacağım e, deneyimlerimi. Birinci plaktan başlayacağız. Birinci plağı zaten üzerinde yazıyor. Birinci plağı açtık. Buraya koyduk. Ben şimdi bunları nasıl takılacağını göstereyim size. İyice oturmasını arka tarafa bastırarak elimizde bir tık diye ses gelecek. Bu şekilde takıldı. Hiç belli bile değil. Ee, konuşmayı da çok değiştirmiyor. İlk başta birazcık peltekleştirebilir tabii. Ama e, bir iki gün sonra ağzınızda bu varken konuşma çok rahat olacak. Ee, bunların e, takılması çok kolay. Çıkartılması da kolay ama teknik istiyor. İç taraftan yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Özellikle şöyle göstereyim. Şuralardan tutup çıkartamazsınız. Alt taraf da öyle. Yine takalım. Alt tarafı da göstereyim. Böyle tutup çıkartabilirsiniz. Evet, ilk takış biraz zor olabilir. Günde yirmi saat kullanım istiyoruz. Bu günde yirmi saat içerisinde yemek yerken, çay içerken, kahve içerken, sıcak bir şey içerken çıkartmanızı isteyeceğiz. Yani yemek yemediğiniz zamanlarda takılı olacak. Bu da yaklaşık günde yirmi saat. Gün yirmi dört saat olduğuna göre bir dört saat, beş saat serbest zamanımız var yemek yemek için. Mesela bir sabah kahvaltısını yaptık, bir saat takılı dışarıda kalabilir. Sonra öğle yemeğinden sonra bir saat belki dışarıda kalabilir. Ee, belki e, ikindi bir şeyler içtiniz, çay içtiniz, bir, bir, belki öyle bir saat kalabilir. Akşam yemeğinden sonra bir saat kalabilir. Meyve yediniz, çay içtiniz. Gece yatmadan önce güzelce dişlerinizi fırçalıyoruz. Özellikle diş ipi yapmak çok önemli.
Diş ipleriyle güzelce temizleniyor ve e, plaklarımızı takıyoruz. Günde yirmi saat bu şekilde taktıktan sonra bir hafta sonra eğer çok güzel kullandık bir hafta. Güzel kullanamadık, arada işte bir gece takmayı unuttuk, o zaman on günde bir değiştirmeyi ben tavsiye ediyorum. Bir hafta sonra gece yatmadan önce ikinci plağı açıp takmayı tavsiye ediyorum. Değişimleri gece olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü sabaha kadar hiç çıkmadan bir sekiz saat dokuz saat e, takılı kaldığı zaman büyük bir e, düzelme oluyor. E, şimdilik e, bu şekilde deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim. E, konuşmada çok zorlanmadım. Ama tabii alışacağım, daha hala belki pelteklik olabilir. E, çok da belli olduğunu düşünmüyorum. E, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.